bin sekiz yüz yetmiş beş yazı. Amerika'nın geniş tarlalarında çiftçiler toprağın zorluğuyla boğuşuyordu. Ne traktör vardı, ne motor, ne de üretim atları. Sadece atlar, sabanlar ve bitmek bilmeyen yorgunluk. Ama Michigan'da sessiz bir çiftlik evinde bambaşka bir sahne yaşanıyordu. Henüz on iki yaşında, gözleri parlayan ve elleri yağ içinde bir çocuk, sıfırdan bir buharlı motor yapmaya çalışıyordu. Ne ödev için, ne oyun için, sadece aklından makineleri çıkartamadığı için. Onun adı Henry Ford'tu ve o günlerde bile kas gücünün yerini alacak makineleri hayal ediyordu. Babasının yorgun yüzünden aldığı ilhamla kimsenin göremediği bir vizyonun peşine düşmüştü. Elinde yalnızca hurda demirler, birkaç anahtar ve tükenmez merakı vardı. Henry Ford sadece traktörler ya da kamyonlar yapmayacaktı. O dünyanın üretim şeklini değiştirecek çeliği işlemeyle bir güç yaratacaktı. bin sekiz yüz yetmiş beşte, henüz on iki yaşındayken, ailesinin ahırının köşesinde ilk atölyesini kurmuştu. Çoğu yaşıtı süt sağmayı ya da mısır ekmeği yapmayı öğrenirken, Ford cep saatlerini söküyor, buharlı motorlar yapıyordu. Henüz on beş yaşındayken baştan sona kendi elleriyle çalışan bir buharlı motor yaptı. Çoğu genç saban sürmeyi öğrenirken Ford mekanik güce hakim olmayı öğreniyordu. Ford ailesinin kırk dönümlük çiftliği Henry'e bin sekiz yüz yetmişlerin tarımındaki sorunları ilk sıradan gösterdi. Gün doğumundan batımına kadar süren ağır işler, insanları besleyebilecek ürünleri yiyen atlar ve kış aylarında aileleri zorlayan mevsimlik üretim. Her gün babasının ve komşularının kas gücüne mahkum olduğunu gören Henry, büyük resmi fark etti. Tarım sadece hayvan gücüyle sınırlıydı ve bu hayvanlar aslında insanlara gidecek yiyecekleri tüketiyordu. İşte bu gözlem Ford'un mekanik vizyonunu ateşledi. Ama bu deha aile içinde bir çatışma doğurdu. Babası onun çiftliği devralmasını bekliyordu. Henry ise bambaşka planlara sahipti. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda tarımı bırakıp Detroit'te bir makine ustasının yanında çırak oldu. Onu en çok büyüleyen şeyler tarla değil, endüstriydi. Buharlı motorlar, hassas aletler, üretim süreçleri, tarım mevsimleriyle değil, makinelerin olanaklarıyla ilgileniyordu. Yine de tarımı aklından çıkarmadı. Westinghouse, buharlı motorlarını kurup tamir ettiği iş onu çiftçilerle iç içe tuttu. Ve her yerde aynı tabloyla karşılaştı. Tarım yavaştı, mevsimlere bağlıydı ve kas gücüne fazlasıyla bağımlıydı. Detroit'teki atölyelerde öğrendiği bir şey çok kritikti. Karmaşık makineler basitleştirilebilirdi. Pahalı süreçler ucuz hale getirilebilirdi. Sanayide işe yarayan yöntemler tarımda da işe yarayabilirdi. Amacı, iş çiftçileri ağır işlerden kurtarmak, aynı zamanda üretimlerini ve kazançlarını artırmaktı. bin dokuz yüz yedide bu teorisini test etmeye karar verdi.
Joseph Gallamp ve C J Smith'e Detroit'teki fabrikasında ilk deneme traktörünü yaptırdı. Ona Otomotiv Sabanı adını verdi. Bu isim vizyonunu mükemmel özetliyordu. Otomotiv teknolojisini tarım sorunlarına uygulamak. O an Ford'un tarımı devrimleştirme hayali başladı. Otomotiv Sabanı, devasa buharlı tarım makinelerine hiç benzemiyordu. Onlar pahalı, karmaşık ve uzman operatör gerektiriyordu. Ford'un tasarımı ise hafiflik, erişilebilir fiyat ve güvenilirlik üzerine kuruluydu. Model B ve Model K otomotiv parçalarını kullandı. Böylece mevcut üretim ağını ve tedarik zincirlerini tarıma taşıdı. bin dokuz yüz yedi ile bin dokuz yüz on altı arasında Ford'un ekibi birçok deneme traktör tasarımı geliştirdi. Her prototip, motor montajından aktarma organlarına, şasi yapısından tork gücüne kadar bir adım daha iyileştirildi. Tarıma özgü zorlukları çözmeye çalıştılar. Düşük hız, yüksek tork, engebeli araziler ve ağır çalışma şartları. Ford, çiftçiler için traktörleri gerçekten erişilebilir kılmanın yolunun seri üretimden geçtiğini biliyordu. Ama hayallerinin önüne sert bir gerçek çıktı. Birinci Dünya Savaşı. Savaşla birlikte Amerikan çiftlikleri her zamankinden fazla gıda üretmek zorundaydı. Fakat erkekler cepheye gidiyordu. Geleneksel yöntemler bu ihtiyacı karşılayamıyordu. Deneme traktörleri artık sadece mühendislik merakı değil, ulusal bir zorunluluk haline gelmişti. bin dokuz yüz on yedide Ford, Fordson traktörünü piyasaya sürdü. Hafif, ucuz ve seri üretimle üretilen Fordson, çocukluk hayalinin gerçeğe dönüşmüş haliydi. Ağır ve pahalı şasiyi ortadan kaldıran yekpare gövde tasarımına sahipti. Model T'den öğrenilen üretim hattı teknikleri, traktörlerin görülmemiş hızda ve ölçekte üretilmesini sağladı. Fordson, savaşın tarıma yüklediği acil ihtiyaca cevap oldu. Ama bu başarı daha da büyük bir sınavın habercisiydi. Seri üretim sadece tarımı değil, savaşı da dönüştürecekti. bin dokuz yüz on yedide Ford'un fabrikaları bir kez daha dönüştü. Aynı üretim hatları hem traktör hem askeri donanım yapabiliyordu. A B D donanması hızlı devriye botları istediğinde Ford radikal bir öneride bulundu. Gemileri arabalar gibi üretelim. Eagle Boat programında gemiler yedi farklı montaj istasyonundan geçiriliyordu. İşçiler uzmanlaştı, parçalar sırayla geldi. Sonuç etkileyiciydi. bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz on dokuz arasında Rouge fabrikasında altmış adet denizaltı avcı botu üretildi. En çarpıcı an ise elli dokuz numaralı geminin sadece on günde tamamlanmasıydı.
Ford, üretim hattı yöntemlerinin karmaşık askeri ekipmanlarda da işe yaradığını kanıtladı. Ama bu sadece prova niteliğindeydi. Gerçek sınav yirmi beş yıl sonra başlayacaktı. İkinci Dünya Savaşı başladığında Ford, önce A B D'nin savaşa girmesine karşı çıktı. America First Komitesi'ne katıldı, sanayinin refah için çalışması gerektiğini savundu. Fakat Pearl Harbor her şeyi değiştirdi. Artık Amerika, tarihte eşi görülmemiş bir üretim ölçeğine ihtiyaç duyuyordu. Tanklar, bombardıman uçakları, motorlar, gemiler, kamyonlar. Aynı anda gıda üretimini de artırmak gerekiyordu. Geleneksel yöntemler buna yetişemezdi. Ordu, Ford'un seri üretim bilgisini talep etti. Ford'un cevabı Willow Run oldu. üç virgül beş milyon metrekarelik dev bir tesis, tek çatı altında uçaklar otomotivden uyarlanan montaj hatlarında adım adım ilerliyordu. Fakat havacılık uzmanları şüpheyle yaklaştı. Otomotiv işçileri uçak yapacak hassasiyeti yakalayamaz. İlk aylar gerçekten zordu. Üretim çok yavaş ilerledi, İşçiler uçak montajına uyum sağlamakta güçlük çekti. Ama bu sadece başlangıçtı. Eleştirmenler işe yarayacak mı diye soruyordu. Ford'un itibarı risk altındaydı. Çünkü şirket neredeyse imkansızı vaat etmişti. Bombardıman uçaklarını tıpkı arabalar gibi üretmek. Ancak Ford'un ekibi durmadı. Otomotiv işçilerini uçak üretim hassasiyetine alıştırdılar. Yeni aparatlar, montaj düzenekleri geliştirdiler. Karmaşık parçaları daha yönetilebilir alt bileşenlere bölerek iş akışlarını optimize ettiler. Ve nihayet bin dokuz yüz kırk üçte başarı geldi. Üretim sayıları tırmandı, işçiler güven kazandı, hat ritmini buldu. bin dokuz yüz kırk dörtte ise Willow Run dev bir zirveye ulaştı. Her altmış üç dakikada bir B yirmi dört Liberator çıkıyordu. Ayda dört yüz yirmi sekiz uçak. Sadece bir fabrika inanılmaz sayıda bombardıman uçağı üretiyordu. Hız yalnızca mekanik değil, stratejik bir avantaj haline geldi. Sayılar etkileyici. Ford, İkinci Dünya Savaşı boyunca sekiz bin altı yüz seksen beş B yirmi dört bombardıman uçağı üretti. Ayrıca elli yedi bin sekiz yüz elli bir uçak motoru, dört bin iki yüz seksen dokuz askeri glider ve binlerce tank, jip ve kamyon. Toplam üretim yüz kırk dokuz bin adedi aşıyordu. Bu sadece miktar değildi, yapı ve süreçte de devrimdi. Ford, düz gövde gemi tasarımlarıyla inşayı sadeleştirdi, gövde merkezli montaj jiglikleri ve yaygın tedarik zincirleri oluşturdu. Bu yöntemler üretimi sadece o döneme değil, gelecek nesillere de taşıdı. Bunun sosyal etkisi de büyüktü. Ford'un fabrikaları milyonlarca kişiyi, özellikle üretimde ilk kez çalışan kadınları iş sahibi yaptı. Rosie the Riveter unvanlı Roseville Monroe, Willow Run'da çalışıyordu. Bu istihdam patlaması depresyon sonrası toplulukları ayağa kaldırdı.
Pasifist bir otomotiv şirketi kısa sürede müttefiklerin sanayi omurgasına dönüştü. Sovyet, Atlantik veya Avrupa'da değil, Ford'un yüz elli binin aşkın üretimiyle şekillenen zafer yurdunda gerçekleşiyordu. Savaş bittiğinde meydan okuma değişmişti. Milyonlarca asker evine dönüyordu. Ford şimdi savaş sonrası ekonomi için yapı malzemeleri, konut ve altyapıya yönelmeliydi. bin dokuz yüz kırk yedideki bir şantiyeyi hayal edin. Beton dökülüyor, çekiçlerin sesi bozkırın yerini alıyor. Ama dikkat çeken detay şu: her biri yeni banliyö evleri için malzeme taşıyan onlarca Ford kamyonu. Bu araçlar sanayi devrimi kadar büyük bir dönüşümün bel kemiğiydi. Federal hükümet, Interstate otoyol sistemini planlıyordu. Her yerde inşaatlar filizleniyordu. Alışveriş merkezleri, ofis binaları, fabrikalar, okullar. Büyüme damla damla değil, patlama halinde geliyordu. Karayolu lojistiği endüstriyel ölçekte talep ediliyordu. Ford'un savaş deneyimi çok değerli bir ders vermişti. Seri üretim sadece arabalar ve bombardıman uçakları için değil, güvenilir, dayanıklı ve uygun maliyetli her türlü araçta da işe yarıyor. Savaş alanlarında hayatta kalan tanklar, binlerce görev yapan uçaklar. Peki, şimdi bu mühendislik gücünü sivil problemlere nasıl taşıyacaktı? Ancak rekabet acımasızdı. General Motors'un güçlü bayi ağı, Dodge'un savaş sözleşmeleri, International Harvester'ın ağır kamyon pazarındaki hakimiyeti Ford'un karşısındaydı. Filolar, bir araba üreticisinin inşaat, tarım ve nakliyat gibi zorlu koşulları nasıl çözeceğine inanmakta zorlanıyordu. bin dokuz yüz kırk sekizde Ford güçlü bir cevap verdi. F-Series kamyonlarını tanıttı. F birden F sekize kadar uzanan ağırlık sınıfları hafif teslimattan ağır inşaat işlerine kadar çözüm sunuyordu. F-Series'teki küçük ama etkisi büyük detaylar, kabindeki yedi inçlik ekstra genişlik, daha ferah tavan yüksekliği ve gelişmiş görüş açısı, uzun vardiya süren şoförler için devrim altı değişiklik gibiydi. Otomotiv üretim gücü Ford'a büyük avantaj sağladı. Standart parçalar düşük maliyeti, montaj hattı tutarlı kaliteyi, seri üretim ise uygun fiyatı beraberinde getirdi. Küçük müteahhitler bile artık endüstri sınıfı kamyonlara ulaşabiliyordu. Bu, Amerikan iş dünyasını dönüştüren bir demokrasiydi. bin dokuz yüz elli dörtte sahneye çıkan Y-Block ve sekiz motor her şeyi değiştirdi. iki yüz otuz dokuz inç küplük bu canavar, bir önceki motorlara göre yüzde yirmi beş daha fazla beygir gücü sunarken, ağır yük taşıma için düşük devirde yüksek tork sağlıyordu. bin dokuz yüz altmış beşte tanıtılan Twin I-Beam, bağımsız ön süspansiyon, yolculuk konforu ve dayanıklı yapı arasında yeni bir dengeliydi. Zorlu arazi ve tek seferde ulaşılması gereken iş sahaları, Ford'un bu sistemi sayesinde artık Cumhuriyet'in yükünü daha yumuşak taşıyordu.
C-Series Cab-Over modelleriyle Ford, taşımacılıkta yeni bir dönem başlattı. Maksimum yük alanı, kolay motor erişimi, Interstate otoyol sisteminin doğurduğu uzun mesafe, yük taşıma ihtiyacına ideal çözümlerdendi. Otoyollar uzanırken kamyon durağı kültürü de filizlendi. Sadece yakıt ve dinlence değil, mekanik bakım, yemek, duş her şey bu noktalarda şekillendi. Bu da F-Series kamyonlarının arka planda nasıl bir toplumsal sisteme hizmet ettiğini anlatıyor. Ford kamyonları Amerika büyürken her yerde karşımıza çıktı. Interstate otoyol sistemi inşaatlarında, tarım arazileri yerini banliyölere bırakan yerleşim projelerinde, savaş sonrası ekonomik patlamayı taşıyan sanayi tesislerinde, hatta mahallenizin köşesine kurulan alışveriş merkezlerinde bile her proje, malzeme, ekipman ve işçi taşımak için güvenilir bir arkadaşa ihtiyaç duyuyordu. Built Ford Tough kampanyası markanın endüstriyel karakterini simgeleyen bir mihenk taşı oldu. Ayıltıcı reklam sloganlarının ötesinde gerçek performansa dayalı bir vaatti bu. Kamyonlar zorlu koşullarda güvenilirlikleriyle rüştünü ispat etmişti. İnşaat işçileri, çiftçiler ve nakliye firmaları Ford'a güveniyordu. Çünkü bu kamyonlar gün be gün aralıksız iş yapıyordu. bin dokuz yüz yetmiş yedide gelindiğinde F-Series sadece satış birincisi olmamıştı. İşçi ailesinin gündelik taleplerini anlama konusundaki içgörünün simgesine dönüşmüştü. bin dokuz yüz seksen altıda Ford, tarım dünyasını sarsan bir adım attı. Yaklaşık üç yüz otuz milyon dolar vererek Sperry New Holland'ı satın aldı ve yüz on milyon dolarlık yükümlülüğü üstlendi. Bu hamle, Ford tarıma geri dönüyor mesajıydı. Peki neden? Çünkü bin dokuz yüz seksenlerin çiftlik krizinden çıkış arayan Amerika'da bir fırsat gördü. Bu satın alım nedendi? Çünkü otomotiv pazarının rekabeti kızışıyordu. New Holland, Ford'a sadece farklı coğrafyalarda sağlam bayi ağları kazandırmakla kalmıyor. Balyalayıcı, biçer döver gibi güvenilir tarımsal uygulama araçları sağlayarak itibar da getiriyordu. Bu stratejiyi sürdürmek için Ford Kanada merkezli Versatile'ı da aldı. Bu sahada dört tekerlekten çekişli traktör pazarının yüzde yetmişini kontrol eden bir firmaydı. Böylece Ford New Holland, kompakt traktörden dev tarlalara kadar eksiksiz bir makine hattı sunuyordu. Ancak bu birleşme zorluydu. Otomotiv mühendisliği yüksek hacimli üretime odaklanırken, tarım mühendisleri dayanıklılık ve pratik performans peşindeydi. Ford'un pazarlama stratejisi tüketici odaklıysa, New Holland tarım dünyasında çözüm odaklıydı. Çiftçiler ve bayiler uzun vadeli bağlılığı sorgulamaya başladı. Şirket daha önce traktör üretiminden çekilmişti. Şimdi yine çiftçiye dönüyor muydu?
Satıcılar parçaların ulaşılabilirliği ve servis desteği konusunda endişeliydi. Daha önce birçok firma tarım dünyasına övgülerle girip sonuçların hayal kırıklığına dönüşmesiyle çıkmıştı. Zorluklar yalnızca inanç meselesi değildi. Teknik sorunlar dağ gibiydi. Ford'un mevcut traktörleriyle New Holland makineleri arasında uyumsuzluklar vardı. Hidrolik sistemler, motor montaj noktaları, elektrik sistemleri ve daha birçok problem. Ford rozetini aynı makineye yapıştırmak çözüm değil, gerçek entegrasyon lazımdı. Ford bu entegrasyon zorluğuna büyük Ar-Ge projeleriyle cevap verdi. iki yüz milyon dolarlık bir yatırım ile üretim tesislerini modernize etti, yeni ürün geliştirme temposunu artırdı ve mühendislik ekiplerini uyumlu sistemler yaratmaya yönlendirdi. Ayrıca bin dokuz yüz seksen yedi ile bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında şirket mağazacılığından bağımsız bayilik sistemine geçilerek yerel uzmanlık öne çıkarıldı. Genesis traktör projesi Ford'un birleşik vizyonunun simgesi oldu. Bu ileri teknoloji traktör, otomotiv uzmanlığı ile tarım bilgisini birleştirdi. Operatör konforunu ve görüş açısını geliştiren kabin tasarımı, karmaşık aletler için hassas hidrolik sistem, yük altındayken sorunsuz vites geçişi sunan şanzımanlarla donatıldı. Ford hala çiftliği dönüştürme cesaretine sahipti. Ürün sinerjileri hızla oluşmaya başladı. New Holland'ın balyalayıcı ve biçme makineleri Ford'un arazi traktörleriyle sorunsuz çalışmaya başladı. Ford'un yükleyici traktörleri New Holland'ın taşıma ekipmanlarını tamamladı. Bayi ağları ortak müşterilere aynı güven ve servis kalitesiyle hizmet verdi. Artık çiftçi tek noktadan eksiksiz çözüm alıyordu. bin dokuz yüz doksana gelindiğinde Ford New Holland'ın satışları iki virgül sekiz milyar doları bulmuştu. Bu satış miktarı tüm tahminleri aşmıştı. Çiftçiler daha güvenilir performans sunan bu yeni ürün hattından oldukça memnundu. Bayiler kapsamlı ürün yelpazesi ve finansal güvenlikten memnundu. Gözlemciler Ford New Holland'ı tarım devlerine meydan okuyan ciddi bir rakip olarak tanıyordu. Ancak tarımdaki başarı Ford'un sonraki kararını daha da çarpıcı kıldı. Ağustos bin dokuz yüz doksanda Ford, Ford New Holland'ın yüzde seksen hissesini fiyata bir virgül dokuz milyar dolara sattı. Bu hareket bin dokuz yüz on yediden gelen tarımsal mirasın kapandığını dünyaya ilan etti, Ford'un bütüncül üretici olma rüyasının sonuna işaret etti. Ford'un tarımsal kökleri derinlere uzanıyordu. Henry Ford'un çiftlikte başlayan hikayesi, Fordson traktörleriyle tarımı dönüştürmüştü. Ford, global anlamda traktör üretimini uzun yıllar yürütmüştü. Bu satışıyla belki bırakmıştı ama o miras hala tarlalarda, makinelerde direniyor. Bu hikaye sadece makineler ya da paradan ibaret değil, bir vizyonun, tarihin, insan emeğinin makamına uzanan bir yolculuktu. Ve evet, belki Ford tarımdan çekildi ama o ruh, o tutku orada kaldı. Neden? Çünkü otomotiv rekabeti küresel ölçekte kızışıyordu. Japon markalar kalite ve verimlilikle öne geçiyor, Avrupa devleri Amerikan pazarına giriyordu. Ford'un sınırlı kaynakları vardı ve bunları otomotive yönlendirmesi gerekiyordu. Tarım, global gelirin sadece yüzde üç virgül beşini oluşturuyordu. Ama Ford'un endüstriyel hikayesi traktör ya da otomobille sınırlı değildi. Şirket bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz kırk yedi arasında Michigan'da yirmi küçük hidroelektrik fabrikası kurarak Village Industries programı ile kırsalda sanayi ve tarımı birleştirdi. Nankin Mills vida ve stencil üretiyor, Northville valve yapıyordu. Ford'un ormancılık operasyonları üç yüz on üç bin dönümlük arazide sürdürülebilir kesim uygulamalarıyla Amerika'nın orman yönetimini şekillendirdi. İşçiler Iron Mountain gibi şirket kasabalarında okul, hastane ve lojmanlara sahipti. Ve belki de en iddialısı, Fordlandia. Amazon'un ortasında yirmi milyon dolarlık kauçuk plantasyonu, bin dokuz yüz yirmi sekiz ile bin dokuz yüz kırk beş arasında hastaneler, okullar, fabrikalarla on bin işçiyi barındırdı. Ancak doğal düzeni görmezden gelmenin bedeli ağır oldu. Kauçuk ağaçları hastalıklarla yok oldu, kültürel çatışmalar projeyi baltaladı. yirmi yılın ardından Fordlandia terk edildi. Ford'un motor bölümleri Liberty V on iki uçak motorlarıyla transatlantik uçuşlara güç verdi. Denizcilik bölümü, balıkçı teknelerinden büyük göller yük gemilerine kadar dayanıklı deniz motorları üretti. Ford motorları, Oregon'da kereste fabrikalarını, Kaliforniya'da sulama pompalarını, madenlerdeki jeneratörleri çalıştırıyordu. bin dokuz yüz doksan dörtte sahneye çıkan yedi nokta üç litre PowerStroke dizel motor ticari taşımacılığı devrimleştirdi. üç yüz bin mil ömür, iki yüz ondan iki yüz elli beygire, dört yüz yirmi beşten beş yüz beş L B F T torka yükselen değerler. İnşaat sahalarında, çiftliklerde efsane oldu. Ama iki binlerde altı nokta sıfır litre ve altı nokta dört litre PowerStroke iyi sonuçlar getirmedi. Contalar patladı, soğutucular bozuldu, yakıt ekonomisi çöktü. Ford'un sağlamlık imajı ağır yara aldı. bin on birde Ford bu kez işi kendi eline aldı. altı nokta yedi litre PowerStroke Scorpion tamamen Ford mühendisliğiydi. Kompakt grafit blok, değişken geometri turbo, piezo enjektörler. Sonuç, üç yüz doksan beygirden iki bin yirmi üçte beş yüz beygire, yedi yüz otuz beş pound foot'ten bin iki yüz pound foot'a yükselen güç, sahadaki karşılığı mı? İnşaat firmaları kamyonlarını yeniden Ford'a çevirdi. Çiftçiler gün boyu çalışabilen motorlara kavuştu. Ford yeniden pazar liderliğini topluyordu. iki bin yirmi ikide Ford Ford Pro'yu başlattı. Sadece araç değil, yazılım, şarj altyapısı, finansmanı kapsayan eksiksiz bir ekosistem. E-Transit ilk yılında elektrikli ticari van pazarının yüzde ellisini aldı. F yüz elli Lightning Pro sahada jeneratör gibi çalışarak şantiyelerde sessiz devrim yaptı. Bugün Tennessee'deki E V Center, yapay zeka destekli Industry dört nokta sıfır üretimle robot ve insanı aynı hatta buluşturuyor.
Avrupa'da Horizon Europe fonuyla Next E T R U C K projesi yürütülüyor. Henry Ford, Michigan'da toprağı işleyen bir çiftçi çocuğuydu. Komşularının kas gücüyle boğuştuğunu gördü. İyi makineler işi kolaylaştırmalı, dedi. O günden bu yana Ford'un hikayesi bir asırdır aynı gerçeği kanıtlıyor. Sanayinin en iyi icatları gerçek işi en iyi anlayanlardan doğar. Bugün bir Ford kamyonunu yolda gördüğünüzde sadece çelik, lastikler ve motordan ibaret bir şey değil, Henry Ford'un sınırsız vizyonunun bir yankısını görüyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz yeni içerikleri kaçırmamak için kanalımı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni içeriklerimizde görüşmek dileğiyle.